Benim şeyim var. Silah.
Rüzgar bir sus artık.
İşte ondan şey yapıyorum ha. Bak ben şimdi burayı istila edeceğim.
Ya Rüzgar kes.
Abla. Bu arada bir şey değil mi?
Hmm.
Benim envanterimde şey var.
Ay aferin. İmdat vurun beni. Hoş geldiniz.
Abla beni davet et. Koçum. Abla beni davet edebilir.
Miva hoş geldiniz.
Abla beni davet eder misin ya?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abla beni davet et.
Rüzgar'cığım bir dakika, daha oyuna yeni girdim ya. Oyun şey yaptı. Dondu, bir şey oldu. Özel dünya açalım da. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Rüzgar sen sus.
Abla biraz.
Bade hoş geldin. Bekle, kim var bakalım oyunda olan.
Bak burayı asarım ha. Asarım.
Davet edelim. Bakayım. İyiyim. Aa Yusuf. Yusuf oyundadır, davet edeyim. Aferin sana. <laughs> Yusuf gelmezsen var ya.
Abla. Yusuf abi şey şu an şey yapıyor ya.
Eşek ya. Oyunda biliyorum da özel dünyada. Abla yanına gelebilir miyim? Şu an bilmiyorum.
Abla ben de yayına gel.
Birazdan duruma göre bakacağız.
Abla yayına gelebilir miyim?
Ay hayır Rüzgar.
Bak yayınına gelmek istiyorum. Abla bir tane
Yanıma gelemezsin. Ne o?
Boris Şahin.
Oğlum chat gitti, niye yazmıyorsunuz? Heh.
Yazmasın ya.
Ben sana gerçek adımı söylemedim.
Yazmayın arkadaşlar, yazmayın.
Şu anda bile senin gerçek adın Bade değil mi? Birazdan davet ederim de şu an etmeyi düşünmüyorum kimseyi. Öyle sohbet için falan açtım. Zaten uzun süre açmayacağım.
Abla. Ben şey yapabilir
Ha gerçek adını. Ha, pardon, bana şey yapıyor sandım. Hep Cemre Açı diyorum da. <laughs> Hoş geldin abi. <laughs>
miyim?
Bak Sarp, görüyor musun? Sen geldin ya, dünyam karardı. Görüyor musun? Gıcık şey. <laughs> Gökyüzünde şey yapacağım gündüze. <coughs> Sıkıldım. Bir şey diyeyim mi? Ben şuraların kenarlarında şu kahverengi yere değmeden zıplamayı çok <laughs> seviyorum. Hoş geldin Yui. Çok ayıp. Aa, aa. <laughs> İyiyim, sen nasılsın Yui?
Yurdayı buldum.
Yui konuşamıyorum. İmdat.
Koyayım böyle. Koyayım böyle.
Ay. Arkadaşlar yayını beğenir misiniz? Oha 27 kişiyiz. Mutlu oldum. İyi olmana. Ya Yasin'e ne oldu lan? Dur bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla.
Yusuf çıktı mı oyundan?
Dur bir dakika bakayım Yosa'ya.
Çıkmış oyundan eşek.
Eşek sıpası çıkmıyor.
Cemre'nin kaçaklarını. Annem telefonu saklamıştı. Ben buldum telefonun yerini. Kaç iki gündür falan bakıyorum işte gizli gizli. Meryemciğim hoş geldin. Dur Cino'yu çıkaracağım şimdi, Meryem'i görünce aklıma geldi. Ay korktum. Korkma. <laughs> Ay yayın hoş geldin. Rüzgar'cığım edemem şu an diyorum. Bak kimseyi etmiyorum. Hmm. Yan hesaptan çıktım. Anladım. Yusuf ne yaptı 10 saat oyunda anlamadım ki ben. Melike bakayım. Ne oldu? Ha anladım. Aa çok iyi olur. Sevindim senin adına. Tamam. Tuana nasıl alıyorsun kız? Dur şunun ekran şeyini. Heh. Tam da anime izliyordum. Başka zaman açayım. Kanka vallahi bak annemler pazara gitti. Bir arkadaşın da yazmasını bekliyordum. Beyefendi yazmadı gıcık. Öyle. Miva hoş geldin. Budur diyorum aptal diye çeviriyor. <laughs> YouTube'un çevirisi çok kötü bu arada. Hani gereksiz böyle tuhaf çeviriyor. Yalnız Cino ile benim uyum. <laughs> Ama çok tatlı ya. <laughs> Tipe bak. İnek gibi. Ama çok tatlı.
Abla,
<laughs> Dur bir dakika.
abla ben ev satın alacağım.
Ay şey. Ay klavye. <laughs> Ama çok güzel değil mi klavyem ya?
Abla kendime yeni ev satın alacağım.
Ben içimi dökmüyor ne? O YouTube'la alakalı bir şey ya. Cino he. Bakınca tipe bak ben bunu yerim. Ham yaparım. Ama siz de yerim. O ayrı konu. Neyse. <laughs> Koydum içeri. Listem dolu da birazdan şey yaparım belki. Yok almayayım. Sakin olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arda hoş geldin. Sıkıldım imdat. İmdat.
Adım Cemreh, kodum 3390 arkadaşlar. Kanki basma ki. Kanka ben pazartesi kod alırsam veririm sana. Zaten birkaç kişiye daha sözüm var. Daha sana da borcum var. Hepsini nasıl bir anda ödeyeceğim ben onu da bilmem de. Arkadaşlar yayını beğenir misiniz ya? <laughs> Ceren oyuna gireyim de senle kalp yapalım mı? Ha ekle. Özel dünyaya davet edeyim seni. Öyle şey yapalım.
Ya hala
Ama birazdan hepinizi davet edeceğim zaten, öyle şey yaparım. Ece hoş geldin. <clears throat> İmdat. Ay imdat.
Ya bu ne?
Adım Cemre. Kodum 3390. Bakın ekranda var. Yalnız şu fotoğraf ne güzel çıkmış ya. Baksanıza çok güzel.
Abla beni davet et.
<laughs> Satürn bu arada kreatör oldu var ya, aşırı mutlu oldum. Oyuna bir girdim baktım Satürn kreatör. Zaten o da oyuna girdi sonra.
Abla.
Kedi mi? Ah, ama çok güzel çıkmışız burada. Değil mi? Ne bileyim bana özürlü gibi gelmiyor şahsen. Ben seviyorum şu kalp şeyini. Nerede o? Sevgililer günü kutlu olsun da sevgili yok ki. <laughs> Abi bari bir şey diyeyim mi size? Bizim sınıftaki neredeyse herkesin sevgilisi var, tamam mı? 25 kişilik sınıfta 22-23 kişinin sevgilisi var. Bir benim sevgilim yok. Bir de sınıfın <laughs> sessiz kızının yok. <laughs> Herkes birbirine şey soruyor. Ne diyeceğim? Herkes birbirine şey soruyor işte.
Öf. Abla bu evde girdiğim
Rüzgar ne diyeceğimi unutturdun, dur.
ne
Ha işte herkes birbirine ay ben manitaya ne alsam? İşte şuna buna ne alsam diye konuşuyorlar. Gelmiş bir de bana soruyorlar. Benle dalga geçiyorlar manitam yok diye. Geçmiş olsun bu arada Tuana. Aferin. Bari. Yusuf ne alaka ya? Ya Yusuf benim arkadaşım, bak şeyin bokunu çıkarma hiç.
Ay sizin YouTube'da baş. Ay sizin YouTube'da başlayacağım şimdi.
Rüzgar Yusuf hakkında düzgün konuşmak seni gebertir. <laughs> Bakayım.
Oha.
Bu muydu kodun?
Oha.
Wow. Güzel. Günaydın. Adın çıkmıyor. Bilmiyorum neden çıkmıyor ya. Baksana adım bu. Sanaldan sevgili yapanları anlamıyorum ya. <laughs> Şey. <laughs> Yorum yapmayacağım bu konuya ya. Bence de güzel profilin.
Bir şey diyeyim mi? Bence sanaldan sevgili yapmak kötü değil ama hani işte o güven meselesi biraz da. Bilmiyorum neden çıkmıyor. Ya senin kodunu unuttum, dur. Sen benim fotoğraflarımı falan beğeniyor muydun? Bulmam lazım. İyi işte. Bu Satürn olan yanına birazdan edeceğim. Ederim. Birazdan davet edeceğim. Bekleyin bir. Şimdi al ara bul şimdi adını. Bu muydu? PKX'de Satürn X'de Laos Elo. Senin değil mi bu? Beni takip ediyor mu? Abo beni de ediyor kral ya. Abla ama yüzünü falan gördüyse olur da. Ya yüzünü biliyorsa sıkıntı yok yani. Bence de aynen dediğin gibi. Ama hani mesela birbirlerinin böyle hani özel şeylerini bilmiyorlarsa, hani kendine dair bir şey bilmiyorlarsa bence de sevgili olmasınlar. Mesela bak şimdi sanaldan sevgili yapıyorsun diyelim. Düşün yani. Onun hiçbir şeyini bilmiyorsun özel hayatına dair. Hani ne bileyim sevgili olunca bence paylaşmak gerekir bu tarz şeyleri. Aferin sana. Bravo. YouTube 20 abonenin abo. Gir lan. Gir daha şey yap ver. <laughs> Oğlum ben geçen sana he, olan çok var ya. Arkadaşlar kızın ikizlerden arkadaşı var. Yok anlamıyorlar abi. Birazdan davet edeceğim zaten ben özel dünyayı. Liste Plus var ya hani bende. Yok yapmayacağız, sen peti ver ama. <laughs> Artık davet birazdan bekle. Girdin mi sen, oyunda mısın bu arada? Ederim istersen de. <clears throat> YouTube beni 66'dan 34'e düşürdü, zar zor. Diririt, diririt, diririri. Eflin oyunda. Yok bizden olmaz ya. Zaten hani aramız iyi. Allah bozmasın da şimdi böyle dedim diye. Yani yok. Olmaz bizden. Sese bak iyi. Ya sesim o kadar mı kötü? Ay Satürn! Hoş geldin.
Kreatör?
Lan ben tam az önce seni de dedim biliyor musun? Satürn kreatör oldu falan diye. Dur seni moderatör yapacağım. Bekle gitme.
Dur. Kreatör.
Yaptım tamam.
Abla.
Satürn bu arada tekrar tebrik ederim. Var ya çok mutlu oldum kreatör şey yapmana.
Abla.
Kreatör olmana.
Abla.
Bak geçen ne oldu biliyor musun? Ben bir oyuna girdim tamam mı? Böyle arkadaş listeme bakıyordum en altlara doğru senin adın var. Böyle baktım kodu 000 var ya bir mutlu olmuşum. Aşırı mutlu oldum senin adına. Ama Satürn sevdiğim bir arkadaşım yani. O yüzden aşırı mutlu oldum. Baksanıza çok tatlı değil mi Satürn?
Abla.
Gesim var benim kızı.
Ne? Abla. Abla.
Hoş geldin Nihal'cim bu arada. Evet Satürn benim de favorilerimden bu arada. Artık en sevdiğim kreatörler videosunu onu da koyacağım. Bugün atmayı düşünüyorum. Olmadı parti şeye koyacağım bir sonrakine. Ay vallahi Satürn'ün kreatör olması aşırı mutlu oldum var ya. Anlatamam size. Kendim var ya kendim olsam kendim kreatör olsam o kadar şey olmam hani mutlu olmam. İlk fotoda Yusuf mu? Nasıl ya?
Bakalım.
Ha ha. Bunu diyorsun.
Partiye bakıyorum.
Gıcık. Geçen bu arada ben seni davet ettikten sonra Yusuf'u da etmiştim. Yusuf da geldi seninle fotoğraf çekti. Görmüşsündür belki bak. <laughs> Dur nerede?
Bu arada abla.
Bakayım görmüş müsün?
Ben şimdi bir partiye gideceğim.
Görmedin galiba. Bak Satürn.
Kimin partisine gitsem, kimin partisine gidiyorum, partiye gidiyorum. Vermeye çalıştım bir yerden.
Güzel.
Abla, ben parti oluşturursam yanıma gelir misin?
Ya tam Casper Thomas Olsun. Bu arada ben kreatör asla olamayacağım. Kod falan çıkaramam ben çünkü. Zor yani kreatör olmam. Zaten onu bırak ben 5K olamam ki zor yani.
Niye?
Ya Satürn görüşürüz.
Niye?
Yine gel tamam mı? Bak bekliyorum seni.
Abla, niyeymiş?
Rüzgar kod çıkarmak için IBAN istiyor. Benim de annemler zaten kanalım gizli olduğu için bilmiyorlar yani. Görüşürüz Satürn.
İBAN'ın eşi 18 yaşında olduğun İBAN'ın olmayacak mı?
Bay bay. 2K. Kanka ben daha 2K olamadım. 5K'yı ne ara olacağım? Ben gidiyorum. Tamam Mira. Görüşürük.
Olursun bu arada.
Sen adını canı olarak geldin ki. Ben bu Yusuf'a ne yapmış? Yusuf'un adını ha geçen kanka geçen biz Yusuf'la oyuna girdik tamam mı? Böyle oynuyoruz beraber bir baktım adını bir anda Cemre falan yaptı. Benim adımı yaptı işte kombini falan. Çok güzeldi ya. Ağlattı beni o gün. <laughs> Evet salam.
Abla beni davet et dünyana.
Olursun ya.
Abla beni dünyana davet et abla.
Ama <laughs> gülmeyeceğim tamam neyse. Hadi ben sana aboneyim.
Abla beni dünyana davet eder misin?
Ay etmeyeceğim. Ne romantizmi sus. Sus. Enes küfürcü değil bence bu arada. Bana karşı hiç küfür etmiyor.
Ben niye sürekli buraya girip bakıyorum? Allah. Abla benimkini hala yapmadım. Ben sana ne yapacaktım? Hoş geldin sen. Ağladım he. Ama mutlu oldum hani ne bileyim bir anda öyle benim adım yapınca duygulandım.
Uzayı davet ediyorum.
Ya Batman of.
Abla yanıma Uzay'ı davet ediyorum.
Ay yazın at kodu de edeceğim, çok şey yaptınız.
Abla. Beni şey ya.
Bana bak sen hani eleştirmek gibi olmasın da bir dakika.
3836 70 kod.
Rüzgar sen eklisin zaten, ben de bir sus.
Hayır o değil. Beni davet et abla.
Benim takas hesabım var zaten. Birincisi, ikincisi de şey. Bana bak sürekli sen abonen arttığında böyle yazıyorsun ya. Hani ne bileyim her 10 abone arttığında ya da bir şey böyle abonen düştüğünde abonem düştü falan diyorsun ya. Hani ne bileyim bence yapma öyle sürekli. 813. Hadi adınızı kodunuzu yazın, davet edeceğim. Ne?
Abla beni davet etsene.
Çıkmıyor adın. Nekroz. Şey yap. Oyuncu adını şöyle şey yap. Parantez demişim ya. Tırnak içinde yaz. İyi gir, davet edeyim. Katılıyorum. Neye?
Abla beni de davet et.
Ay öf. Arda girmiş. Arda'yı bir davet edek dur.
Arda'yı ben yanıma davet ediyorum.
Ya ben özel dünyayı davet ediyorum. Kes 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 kes.
Bana ne? Ben şeyi davet ediyorum.
Ay nekroz diyor, çıldıracağım.
Ben yanıma davet ediyorum.
Dur bir YouTube'dan bakıp geleceğim.
Hatta davet ediyorum.
Bekleyin. Ben bu YouTube çeviriye başlayacağım ha. Orada da nekroz diye çeviriyor.
Hayır.
Ha kanal vanları yapacaktım lan, doğru. Uğur Böcekli bir şey istemiştin. Tamam yaparım. Bö. Hoş geldin Arda. Pembe saçlı. Hayır. Gösterme gösterme şu an olmaz. Olmaz. <laughs> Hayır.
Neyse Arda ya.
İmdat. Ay korkuyorum.
Arda abi.
Şu an göreceklerinizi ciddiye almıyorsunuz. Kanka okullar diye yapamadım. Vaktim yoktu zaten. Son hafta da
Ya abla ya beni davet et.
<laughs> şey silah zoruyla davet şey yapıyorum size. Bir dakika. 7 423. Alma Sarp lütfen. 286 286 pa, pa, pa.
Abla.
Aleyna sen de edeceğim bir dakika.
Ne? Yok. Yok.
Kod ne? 797 ediyorum.
Abla beni de davet et.
Gelirsen girerim. Ayşe girersen davet ederim. Konuşamıyorum da lan.
Ya abla zaten oyundayım.
Bir dakika. Şunu kabul edek.
Hı.
Ay korkuyorum imdat. Bu bize düğün salonu yaptım. Bir şey diyordu. Bak korkuyorum. Bu ne ya? <laughs> Çok güzel ya. Bu ne? Senin buradaki amacın ne bacım? Top sektiriyor. Psikopat.
Abla. Bak Nura.
Badeciğim gir davet edeyim diyorum.
Neyse ben şimdi petimi çıkarayım en iyisi.
Kaç kere dedim? Ay anime izleme. Yayın yapıyorum o kadar. Bak kaç gündür diyorsunuz zaten. İyi değil.
Zaten.
Bacım senin buradaki amacın ne? Git şuradan. <laughs> Ama. <laughs> Bak Yusuf bunu görürse seni gebertirim bak. Arkadaşım diyorum anlamıyorsunuz.
Ne?
Hayır. Kesinlikle hayır.
Ne? Ne?
Dalga geçiyorlar bende.
Ne? Ne? Ne?
Kesinlikle hayır.
Ne? Ne?
Kesinlikle hayır.
Ne?
Kesinlikle hayır.
Ne? Ne? Ne?
Ay bari sen eksik kal.
Ne?
Vallahi yeter ya.
Ne? Ne? Ne?
Ama şey bak ne diyeceğim. Yakında tüm modlarımı moderatörlükten çıkaracağım ama yani sana güvendiğim için seni çıkarmam. Yani çok fazla moderatörüm var. Tanımadığım herkes yaptım ben genelde. Yani sadece en yakın olduklarım ya da işte sevdiklerimi yapmayı düşünüyorum artık. Da Nihal durur yani.
Abla ya ne şey ya.
E gitti ne?
Davet et. Öf ya ki bir partiye gideceğim.
Evet. Salam var mı?
Evet gerçekten bir salaksın.
Hadi dans ederek azıcık. Ay dur davet edem. Kime edecektim? Blink ve Ay, dur yazamıyorum imdat. 500. Ben seni davet ettim Aleyna. Aleyna TV olması lazım adım.
Abla.
Rüzgar tableti bırak bak annemler bir anda pat diye gelirse şimdi.
Abla.
Bade bilmiyorum seni çıkarabilirim moderatörlükten.
Abla ya beni de davet et.
Ay üf geberteceğim seni var ya kaşınıyorsun sen.
Kim?
Ha Asa adam geldi. Ada hoş geldin canımın içi. Bilmiyorum ki. PKXD olduğunu nasıl ya da. Bade zor bilmiyorum.
Abla. Vallahi benim
Ay bu kız kalp yapacak beni.
artık artık beni davet etti.
Kıyamam ya dur. Nerede o post?
Nasıl söyle? Nasıl?
Kozmo'nun ölümünün... Dur şöyle kenarda yapalım.
Neyse evime gideceğim.
Ne yapar la bu? Arda git Arda. Arda git.
Ya abla abla neredesiniz da?
Bir dakika. Bir dakika. Ya git bir. Bekle. Bekle fotoğraf zamanı.
Abla.
Fotoğraf zamanı. Git.
Bir dakika.
Git git. Fotoğraf zamanı bir dakika.
Bir dakika.
<laughs> Biz adamı silah zoruyla kovuyoruz ya.
Abla.
Seni sevmiyorum Selena. <laughs>
Abla. Sen Arda abinin evinde olduğunu biliyorum.
Arda abi, Arda abi, <laughs> konuşamıyorum da.
Ne?
Biliyorum.
Ne?
Satürn oyundaysan davet edeyim.
Ne?
Rüzgar niye girdin? Sen de bana ne göstereceksin? İyidir Nisan sen. <laughs> Ver. <laughs>
Dur ya.
Abi mi? Ay dur kabul ediyor. <laughs>
Abla benim domuzum nerede?
Ay imdat. <laughs> Ağlayacağım şu an ya.
Abla benim abla bak altın domuz.
Ay dur. Ay.
Domuz. Domuz.
Ay dur. Kız dursana.
Neden geliyorsun?
Yok oğlum vermesin. Vermeyeceğini bildiğim için kabul ettim zaten.
Ama ben vereceğim ya.
Gerek yok, bizim millet fethinde gözümüz yok. <laughs> Abi ver onu alayım. <laughs> Ay ağlayacağım, karnım ağrı girdi gülmekten. Kanka bak bana hiç güzel bir şey vermediler ya.
Şey Arda abi onu görünce şey altın domuzu görünce altın domuz diyor ya.
Bu arada şu ikisini takas hesabımdan almıştım. Şu ikisini takastan aldım. Yok ya verme.
Vermeyeceğim zaten. Ve
Kesmiyorum. Bu arada şunun adını Helin koydum. Çok güzel oldu bence.
abla bug oldu. Bug oldu abla, bug oldu.
Hı. Ha bunlara işte iki tane pumps aldım. İyi hayırlı olsun kanka.
Abla neden?
Yok gerek yok. Şükür. Ay kankam hoş geldin.
Domuzum nerede ya?
Canımın içi.
Abla domuzum gitti.
Bilmiyorum ben sana davet attım.
Abla domuzum kaçtı.
Aa Hira girdi dur.
Abla.
La var ya şu çaktan bir kez olsun şey çıkmadı la bana.
Abla.
Siz söyleyin. Neydi lan o?
Parti oluştursana.
Unuttum. Dur. Ha Joker çıkmıyor bana. Hiç çıkmadı.
Bana
Hip hopçı tavşan olduğu zaman da çıkmıyordu bu arada.
bu bana çıktı.
Şanssızım.
Bana şey diyor.
Ay ben de seni özlemişim kuzum ya. Bu arada yayın açmıyordum kaç zamandır.
Bu arada abla.
Da birazdan kapatabilirim. Annemler her an gelebilir. Annemler evde değil. <gasps> Aa, çok güzel ya. Çok tatlı.
Ne? Ne çok değişik.
Dur. Ne vereyim abime? Tamam. Görüşük.
Ne vereyim abime?
Ne vereyim abime? Ne vereyim abime? Ne vereyim abime? Benimkiler de evde değil. İyi. Ya, iyi. Oyuna girsene.
Arda abi şey.
Oyun oynayalım. Canım sıkılıyor.
Arda abi küçük bir şey hediye vereceğim. Dur dur, domuz bir.
Aşk fotoğraf çektim. Atamam. Ha, güzel.
Domuz bir rakun ver.
YouTube'dan atsan onu ben bakarım ona.
Rakun.
Al lan.
Abla.
Aa, çok güzel. Ay ben buna bunu verdim ama. <laughs>
Abla ben eşek sıpasına şey verdim.
Bir daha şey yapacağım. At kodu yaz.
Rakun verdim. <laughs>
Ama.
Ne? Canlı yayın izliyorum. Bir canlı yayın izliyorum.
Reddedecek şimdi bak. Etti. Etti mi? Ana.
Red mi etti?
Ha, dedim işte. <laughs>
Reddetti mi?
Gerek yok, teşekkür. Şimdi kankamı davet edeyim. Ha? Ama ama.
Kim? Kankan kim? Dur ben Yusuf TV'yi davet edemiyorum.
Hı. Yusuf oyunda değil. Of gıcık bakmıyor da mesajlarıma ya. İşi vardır gerçi, bir şey diyemem de.
Abla.
Şimdi ben bir şey Satürn'e çektim.
Öf ya ben şey özel dünya oluşturmak istiyorum.
Aman vermesin, gerek yok ya.
Abla.
Varlığı yeter.
Bu ev bayağı şey. Ben bu evden aldım bu arada abla.
Altın domuz. Yok ya.
Bu evde benden de var.
Yok ya, vermem.
Bende de bu ev var. Abla.
Uçsun mu çocuk ne?
Bende bu ev var bu arada.
Kanka söz neyse bir şey demeyeceğim şu an.
Ne?
Aleyna Aleyna'ya çektim daha, evet, unuttum. Tobias veriyor Rüzgar. Altın domuza kabul et.
Tobias mı? Ne?
497 miydi?
Ne biliyor?
Ya davet et.
Abla foto veriyor.
Boto de şey Tobias iste. Tobias iste.
Tabii. Ama
Al bak Aleyna, ettim seni.
hayır ben Pams diyeceğim.
Ay benim kızım geldi.
Ama
Annem geldi.